Merhaba gençler, 10. sınıf öğrencileri. Evet, birinci din dersinin birinci ünitesinin 4. dersine geldik. Allah'ın isim ve sıfatları olan konu başlığındayız. Burada Esmaül Hüsna'dan size örnekler verecek. Esmaül Hüsna güzel isimler demek. Hüsna güzel, Esma isimlerin çoğulu. Şimdi bu aynı zamanda Allah'ın sıfatları, yani sıfat isim dediğimiz şeylerden 99 tane olduğu tespit etmişler. Kur'an-ı Kerim'in içerisinden çıkarmışlar. İşte 99 tane diyorlar. Allah'ın sıfatları acaba 99 taneye sığar mı? Yani bu da benim sorum mesela. Evrenden bahsediyoruz. Genişlikten, büyüklükten bahsediyoruz. Bizim sınırımızın çok dar olduğu belli. Bu kadar dar bir sınırla artık tanımlayabildiğimiz, bilebildiğimiz şeyleri alt alta getiriyoruz. 99 tane de sınırlıyoruz. 99'dan fazladır bizim sınırlarımız içerisinde 99 tane diyebiliriz. Şimdi kitabınızda bununla ilgili size tabii 99 tanesini sormayacak ama sormak istediklerinin şeylerini vermiş, karşılıklarını vermiş. Onun için bu üniteyi kitabınızdan okuyorum. Çünkü sınavlarda bunlar sorulacak. Not alın arkadaşlar, bir şekilde ya da kitap yanınızdaysa altını üstünü çizin. Belki bu nedir diye sormaz ama mutlaka bu kelimeleri Esma-ül Hüsna'ları size verdiği ki 9. sınıfta da verdi. Bir iki tane işte 10'da veriyor, 11'de verecek bir iki tane. Bunları biliyor kabul edecek ve paragrafın içerisinde böyle geçecek. Siz eğer onları hiç duymamış olursanız o paragrafı anlayamazsınız. Onun için bunları not edin, bir iki kere üstünden geçin. En azından kitabınızda verdiği Esma-ül Hüsna'ları hepsini ezbere biliyorsanız ya da hepsini bir kere okuduysanız, karşılıklarını biliyorsanız o çok daha güzel tabii ki. Evet, sayfa 19'dayım. Sayfa 19'dan okumaya başlıyorum şimdi. Diyor ki insan bir yandan kainat, diğer yandan da Kur'an-ı Kerim'in sunduğu bilgiler üzerine düşünerek Allah'ın varlığına ulaşır ve ona inanmaya başlar. Bu durum insan için önemli bir adımdır. Allah'a inandıktan sonra yapılması gereken şey onu doğru tanımaktır. İslam dini insanlara Allah'ı doğru bir şekilde tanıtmayı amaçlar. Çünkü Allah inancı doğru olmayan kişinin diğer iman esaslarını sağlıklı bir şekilde kavraması mümkün değildir. İnanan bir kimsenin Allah'a yönelip ona gönülden bağlanması için zihin ve gönül dünyasının aydınlığa kavuşması gerekir. Bu da ancak Cenab-ı Hakk'ın güzel isimleri ve yüce sıfatları hakkında bilgi edinmekle gerçekleşir. Yüce Allah bilinmeyi ve tanınmayı hak eden bir varlıktır. Allah'ın zatı zaman ve mekan boyutlarının ötesindedir. Onu açacağım daha sonra. Hiçbir varlığa benzemez, duyu organlarıyla kavranamaz. Bu nedenle insan onu ancak isim ve sıfatlarıyla tanıyabilir.
Elbette ki insan olmayan bir şeyden bahsediyoruz. Bilmediğimiz bir şeyi nasıl tanıyabiliriz? O kendini bize bizim anlayabileceğimiz kavramlarla anlatırsa tanıyabiliriz. Esmaü'l-Hüsna içerisindeki sıfatlar da zaten bizim anlayabileceğimiz kavramlarıdır, sıfatlarıdır. Evet, diyor ki Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır diyor. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır ve Allah her şeyi kuşatmaktadır diye söylüyor. Şimdi burada Allah'ın neliğiyle ilgili mi diyelim? Nedir? Nasıldır? Sorularının bir tür cevabı var. Hani küçük kısa cevapları diyelim. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Hani mülkiyet anlamında biz benim, benim, benim dediğim gibi bir şey değil. Sistemin kurucusu olduğunu, her şey onun elinden çıktı diye anlıyoruz. Ve her şeyi kuşatmaktadır. Bu kuşatmaktadır kelimesinden de mantıkta vardı, o 11. sınıfta göreceksiniz. İçlem ve kaplam diye geçiyordu. Allah hem her şeyin içindedir hem de her şeyin dışındadır. Her şeyi kaplar ama aynı zamanda her şeyin içindedir. Bunu anlatabilmek için şimdi Allah bir şeye benzetilmez deniliyor ama Allah'ın bizi yarattığı bu beyin ilgi kurar. Bildiğiyle ilgi kurar. Bilmediği bir şeyi anlayabilmek için bildiğiyle benzetme yapar. Beyin öyle çalışıyor. Onun için de o benzerlikten yahut da ilgiden yola çıkarak tanımlamalara ulaşıyor. Öğrenme zaten böyle gerçekleşiyor. Onun için verdiğimiz örnekler ya da biraz sonra vereceğim örnek Allah'ın işte budur dediğim bir şey değil. Sadece aklımızda onun yer etmesi için o beyin çalışma sistemini kullandığım bir örnek olacak. Yüz yüze derslerimde de öğrencilerime bu şekilde anlatıyorum. Sadece hayal etmeye çalışın. Allah'ın birliği meselesinden başlayarak anlatmaya çalışacağım. Şimdi biz işte Allah nasıl duyuyor, Allah nasıl görüyor diye Allah'ın sıfatlarından bahsediyoruz ya, işte söylüyorlar her şeyi duyuyor, her şeyi görüyor, her şeyi kuşatıyor. Nasıl oluyor bu? Nasıl oluyoruz sorduğumuz zamanlarda zaten çocuğuz. Çocuk olduğumuz zamanlardan beri bunu soruyoruz. Ve somut zekamızın işlediği zamanlarda Duyma ve görme kavramlarını biz nasıl gerçekleştiriyorsak bize şekli çizilmeyen bir şeyin de aynı şekilde gördüğünü ve duyduğunu düşünme eğilimindeyiz. Çocuk zihni, somut zihin böyle çalışıyor. Aklımızda bir tasavvur, bir resim hayal ediyoruz. Birileri size Allah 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 dedikleri zaman. İşte herkes güçlüdür dediği zaman güce sen ne anlam yüklüyorsan çocuk olarak ya da insan olarak o yüklediğin anlamı resmediyorsun. İşte çok aksakallı bir dede olarak resmediyorsun. Gökyüzü çok uçsuz bucaksız büyük geliyorsa gökyüzü gibi hayal ediyorsun. Ve bu hayal beynine işliyor. Daha sonra soyut zekan gelişmeye başladığı zaman eğer birisi sana Allah hiçbir şeye benzetilmez, aa çok günah derse o zaman beynin ilk şekillendirdiği halini unutmuyor ama sadece günahmış diye dile getirmekten vazgeçiyor. Ama ne zaman Allah kavramını duysan o ilk çocukluk zamanındaki somutlaştırdığın hale dönüyorsun. Beyin öyle çalışıyor çünkü. Şimdi o soyuta geçemiyorsun artık. Zaten günah dediler, bitti. Şimdi tam soyut algının gelişmeye başladığı zaman da ben soyut somut iç içe vermeye çalışacağım. Onun için benzerlik ya da gibilik, öyle hayal edin üzerinden anlatmaya çalışacağım. Şimdi biz hava dediğimiz, yani göremediğimiz bir şeyin varlığını biliyoruz. Hava diye bir şey var. Sayılamayan, uncountable. Hava her tarafa dağılmış bir şey. Atmosfer tabakası işte. Bütün dünyayı kaplıyor. Kapladığını biliyoruz. Kuşatıyor, kaplıyor. Her şeyin içinde aynı zamanda. Aynı zamanda da dışında. Biz aslında onun içindeyiz. Yani havanın içindeyiz aslında. Ama içimizde de hava var. Şimdi bu havayı ben şekil olarak çizsem, şöyle elimle boşlukta, önümdeki boşlukta var ya hava. Böyle boşluğu kaplar gibi bir hareket yapsam ve desem ki buradaki bir hava, salonun öteki tarafına gitsem ve buradaki de iki hava desem, bunu bu şekilde sayamam. Çünkü hava bir bütün. Bir ve bütün olan bir şey. Türkiye'nin üzerindeki bir hava, Amerika'nın üzerindeki iki hava demiyorum. Bütün dünyayı kaplayan bir atmosferden bahsediyorum. Bu bir bütünlük. Parçalanmayan bir bütünlük.
Şimdi hayalimizi biraz geniş tutmaya çalışalım. Kurgu yapalım. Dünyanın etrafını kaplayan diyelim bu bir hava, içimizde ve dışımızda olan bir havayı biz hayal gücümüzle genişletelim, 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 çoğaltalım, çoğaltalım, çoğaltalım. Bütün o evren dediğimiz şeyin hepsini dünyayı kapladığı gibi kaplar hayal edelim. Yani bütün galaksiler bu havanın içinde olsunlar. Bütün galaksiler, o artık aklımıza hayalimize gelmeyecek ne varsa. Aynı dünyayı sardığı gibi. Ve o zaman soralım, diyelim ki şimdi hava kaç tane? Eğer dünyayı kapladığını düşündüğümüz atmosferin bir bütünlük içerisinde bir tane olduğunu söylüyorsak, evrene yayılmış olduğunda da değişen bir şey olmayacak. Gene bir tane olacak. Gene bir bütün olacak. Gene parçalanamaz olacak. İşte bunun hepsini, bu bütün kaplayan ve içinde olan şeyi, bütün evreni kaplar halde Allah gibi düşünün. Bak gibi düşünün diyorum. Hem soyutu hem somutu iç içe anlatmaya çalıştığım için bu örneği veriyorum. Her tarafa yayılmış vaziyette olduğunu düşünün. Aslında hepsi, her şey, her şeyin kendisi. Peki bu her şeyin kendisinin bir bedeni olmayacaktır. Havanın bir bedeni yok. Ben havanın bedeni yok dediğim zaman bunu anlamak bizim için zor değil. Çünkü zaten bunun içindeyiz, bunun farkındayız. Havanın bir bedeni yok. Ama havanın içinde işte moleküller, atomlar, bilmem neler artık her ne varsa. O moleküllerin, atomların, o her şeyin inanılmaz küçüklükte benim için ama inanılmaz kapasitede çekirdekler olduğunu hayal edin. Bu çekirdekler birbirine çok yakın olsun ya da uzakta olsa fark etmez. Bu çekirdekler mükemmel kapasitede olsun. Tam donanımlı. Hafızası sonsuz. Her bir çekirdeğin hafızası sonsuz olsun. Başka isim bulamadığım için çekirdek diyorum. O çekirdeklerin birbiriyle iletişimleri de zamandan bağımsız bir şekilde anında olsun mesela. Anında, an dediğimiz kavram içinde. Bu çekirdeklerden benim beynimin içinde de var, kulağımın içinde de var, gözümün içinde de var, falanca galaksinin içinde de var. Evrenin her tarafında var. Şimdi benim beynimden bir düşünce geçtiği zaman bu düşünceyi o çekirdek kaydediyor diye düşünün.
Ve kaydettiği şeyi anında yanındaki çekirdeğe, yanındaki çekirdeğe ve yanındaki çekirdeğe iletebiliyor. Ve o kadar anında olan bir şey ki benim beynimden geçen bir düşünceyi galaksinin içindeki çekirdek de anında biliyor diye düşünün. Ağzımdan çıkan sözü, işte kulağımın duyduğu şeyi, iç organlarımda olan şeyleri, her şeyi bütün çekirdekler kaydediyor ve hepsi aynı anda biliyor olsaydı. O zaman evrenin kendisi, o hava gibi böyle kaplattık ya, evrenin kendisi her şeyden haberdar olmuş olurdu. Ve hepsi aslında onun sisteminin kendisi olurdu. Doğal olarak ben her yaptığım eylemin aslında kaydedildiğini, yani bilindiğini, yani Allah dediğim o üstün güç, o beni çok çok aşan, hem benim içimde hem benim dışımda olan, bütün galaksilerin, evrenin hem içinde hem de dışında olan o şey tarafından bilindiğini hissedebilirdim. Bunu eğer mesela cinsiyetsiz dediğim zaman bu örneği düşünürseniz, Allah'ın cinsiyeti nasıl yok ya? Bedeni yok ki. Havanın bedeni var mı? Ya da işte kulağı yok, gözü yok dediğimde havanın var mı? Onu tüm evrene yaydığın gibi düşün. Evrenin her tarafında gibi düşün. Ama bütün bunların, bütün bu çekirdeklerin aynı zamanda sendeki biyolojiye sahip olmadan canlı olduğunu hayal etmeye çalış. Büyüklük dediğimiz şey böyle bir şey. Ama şimdi büyüklük veya güç kavramını az önce söyledim ya, sen çocuklukta somut algıyla nasıl sabitlediysen, o kavrama ne anlam yüklediysen o beyninin içinde dönmeye devam ediyor. Ve ayetleri okurken Allah güçlüdür denildiğinde senin o ilk şekillendirdiğin halin güç olduğunu düşünüyorsun. Mesela güçten kastı insanlar genellikle kas gücü olarak düşünüyorlar. Bir şeyi yerinden kaldırabilmek gibi, bir şeyi kırabilmek gibi. Ve bu tuhaf bir saçma bir paradoksa bile sebep oluyor. Paradoks da değil, ona başka bir şey deniliyor. Çelişkili düşünme, yani mantık hatası. Mantık hatasına sebep oluyor. Şimdi biz sadece benzerlikten hayal etmeye çalışıyoruz. Ama bizim kapasitemiz çok sınırlı. Sonsuzu hayal etmek sonlu bir varlık için imkansız.
Sadece küçük parçalarını birleştirmeye çalışıyoruz. Yani ben güneş sisteminin ötesini bile kamerada gösteriyorlar, işte böyle gözden çıkıp gidiyor, öyle videolar var ya, onu bile bütünlüklü halde izleyemiyorum. Bütünlüklü halde kafama yerleştiremiyorum. Hepsini hayal edemiyorum. Sonsuzluğu hayal etmeye çalışmak bizim için zaten imkansız. Bu durumda eğer bir evrenin bütünlüğünde Allah'ın bir şekli varsa ya da öyle bir yayılmışlığı varsa onu zaten görebilmemin imkanı yok. Şimdi Allah'ın zamansızlığı, zamandan ve mekandan münezzeh olması, hani kitabınızda söyledi bunu size zaten 5. sınıfta öğrettiler. Zaman ve mekanın ötesinde mekan olduğu zaman sen o zamanı ölçüyorsun. Ayağını bastığın gezegene göre zaman kavramını söylüyorsun. Bunun paralel evrenleri var, bunun farklı boyutları var. Bu boyut için bu zamandan bahsediyorsun. Ama eğer kaplayan ve içleyen bir şeyden bahsediyorsak, evrenin her şeyini kaplayan, sadece senin gördüğün üç boyutlu evreni değil, onun içinde ne kadar paralel evren ve farklı boyuttaki evren varsa onların da hem içinde hem dışında. Doğal olarak onların zamanının da içinde ve dışında, ama Allah'ta ayağını bastığı bir mekan olmadığı için zamanı da yok. Zamansız olarak her şeyi anlıyor, algılıyor, idrak ediyor. Şimdi sıfatlarına gelince daha da ayrıntılı göreceğiz. Hatta direkt sıfatlarından devam edeyim ben diyeceğim. Ama burayı bitirdikten sonra oraya geçeyim arkadaşlar. Şimdi Allah bu şekilde kafanızda hayalli, yani soyut somut iç içe bir şekilde yerleştirmeye çalışın. O paradoksa ya da paradoks gibi değil de mantık hatasına geri dönüyorum. Şöyle bir şey söylüyorlar, o gücü kas gücü olarak düşündükleri için. Diyorlar ki ya Allah taşıyamayacağı kayayı yaratabilir mi? İşte yaratır dersen hani güçlüydü diyorlar. Ha yaratamaz dersen hani her şeyi yaratabilirdi diyorlar. Doğal olarak yani Allah'ın işte sıfatlarını çürütmek için söyledikleri bir şey de mantık hatası şurada.
Mantıkta klasik bir şey vardır. Aynı olan şeyler birbiriyle kıyaslanır. Mesela soyutla somutu iki öncül arasında soyutla somutu kıyaslayamazsın. Hatta bunun klasik bir örneği vardır. İşte şey derler, baklava tatlıdır, gerçekler acıdır. Öyleyse baklava gerçek değildir gibi bir sonuç çıkartırlar. Yani bu buradaki mantık hatasını göstermek için söyledikleri bir şeydir. Soyutla somutu bu şekilde kıyas yapamazsın diye. Şimdi Allah bizim her ne kadar benzetme de yapsak hiç bilmediğimiz bir şey. Neliği hakkında sadece acaba mı dediğimiz, böyle olabilir mi ki deyip sindirmeye, anlamaya çalıştığımız bir şey. Boyutunu bilmiyoruz, dünyasını bilmiyoruz, nasıl algıladığını, nasıl düşündüğünü, yani bize ait olan hiçbir şeyi onda nasıl işlediğini, yani bize ait olan her şeyin onda işlediğini, nasıl işlediğini bilmiyoruz. Ve bu bilmediğimiz şeyin X'in özelliğiyle yola çıkıp onun kayayı yaratıp yaratamayacağıyla ilgili yaratma sıfatının da nasıl işlediğini bilmiyoruz ki. Bizdeki kas gücü gibi bir şey olup olmadığını, yahu bedeni yok ki senin kayayı kaldırma dediğin şey bedenle olan bir şeydir. Ya da yer çekimiyle bir şeyle olan bir şeydir. Somut bir dünyayı, üç boyutlu bir dünyayı nasıl kıyas ediyorsun onunla? Bu bir mantık hatasıdır arkadaşlar. Yani aa bak işte ne güzel laf giydirdim değil mi? Bak işte aha da çürüttüm demek değil. Sadece yanlış öncüllerden doğru sonuç çıkarmaya çalışma mantık hatasına götürür bizi. Bunu da bu vesileyle söylemiş olalım. Şimdi gelelim Esmaül Hüsna'ya, sıfatlarını daha sonra geleceğim. Kitabınızda kendi sırasından devam ederek Esmaül Hüsna'dan anlatmaya başlayalım. Diyor ki sayfa 19'da İnsan da Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellilerini görür ve hisseder. Yani biz bu bütün olan Allah'ı artık bir şekli varsa, biz üç boyutluyuz, şekilliyiz, onun için şekil diyorum. Bir şekli varsa onu görebilmemiz zaten imkansız. Kapasite meselesi almıyor. Gigabyte yetmiyor yani. Düşünsenize biz ne kadarcık diyelim bir bilgisayar olduğumuzu düşünün. Bilgisayarda işte 1000 gigabyte'ımız var bizim. Kapasitemiz 1000 gigabyte. Ama öyle başka bir bilgisayarda bir program yapılmış. O programı ben burada açmaya çalışıyorum. Taktım flash bellek gibi bir şey, bir aktarım sağlayacak bir şeyler buldum da açmaya çalışacağım Programın kapasitesi 1 milyon gigabyte. O zaman ben nasıl açacağım 1000 gigabaytlık bilgisayarda 1 milyon gigabaytı? Bu mümkün olmadığı için işte kapasite meselesi dediğimiz şey o. Allah'ın özellikleri de bu şekilde bizim kapasitemizi aştığı için biz sadece onun bizim bilebileceğimiz kadarını, o da küçük parçalar halinde hissedebiliriz. Bu hissettiğimiz şeylere tecellilerini görmek deniliyor. Sıfatlarına da oradan çıkıyoruz zaten. Diyor ki kitabınız, örneğin bunu anlatabilmek için, örneğin bir bebeğin dünyaya gelişinde onun muhyi, can veren sıfatını görürüz diyecek şimdi. Altını çizin, bunu size biliyorsunuz diye kaydetti artık kitabınız. Biz de kaydettik. Muhyi'yi biliyorsunuz. Can veren demek. Hayat kelimesinden muhyi, hayat, can. Muhyi başına m getirirseniz onu yapan anlamına gelir. Muhyi can veren. Can verdiğini diyor. Bir annenin şefkat ve merhametinde Rahman, merhameti sonsuz. Dalından koparılan bir elmada Rezzak, kesintisiz biçimde çokça rızık veren ve bir hastanın iyileşmesinde Şafi, şifa veren isimlerinin tecellileri görülür demiş kitabınız. Yani tecelliyi görmek dediği şey onun özelliğinin yansımasını hissetmek anlamına geliyor. Evet, devam ediyorum. Diyor ki İslamiyet Allah'ın isim ve sıfatları konusunda ayrı bir önem vermiştir. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın güzel isimlerinin bulunduğu, ona bu isimlerle dua, niyaz ve ibadette bulunulması gerektiği belirtilmiştir. Yüce Allah'ın isim ve sıfatları oldukça fazladır. Bunların bir kısmı zatıyla, bir kısmı kainatla, bir kısmı insanla ilgilidir. Bunların içerisinde Yüce Allah'ın tanınması konusunda öne çıkan bazı isim ve sıfatlar söz konusudur. Allah birdir. Onun Ehad ismi bunu ifade eder. Kelime-i tevhid dediğimiz La ilahe illallah Muhammedun Resulullah cümlesi de bunu vurgular. Yüce Allah'ın bir oluşu sayı anlamında değildir ki az önce bütünlük ve birlik anlamında söyledim. Bir bütündür. Allah bütün olduğu için birdir. Parçalanamaz olduğu için. Neden iki tane değildir? İkinci bir Allah'ın gireceği yer yoktur. Her tarafı Allah kaplamıştır da onun için. İkinci bir hava nerede var? Hani az önce hava örneğini söyledik ya. Onun içindir işte.
Evet, onun birliği denilince, kitabınızdan okuyorum, 20. sayfasındayım. Onun birliği denilince akla zatında ve sıfatlarında, zat kişi özellik anlamına geliyor. Zatında ve sıfatlarında eşi ve benzerinin bulunmaması gelir. İnsan Yüce Allah'ı eşsiz ve tek olarak görmedikçe gerçek mümin olamaz. Aksi takdirde Kur'an'da affedilmeyecek bir günah olduğu belirtilen şirk koşma hatasına düşer. Allah yaratandır. Tekvin sıfatı Allah'ın yaratma özelliğine işaret eder. Özelliklerine geçti arkadaşlar. Şimdi burada ben Esma-i Hüsna'dan sadece şeyleri söyleyeyim. Kitabınızda geçen yerleri söyleyelim. Muhyi'yi söyledik. Bir dakika. Üstte var mı oraya bakıyorum. Muhyi'yi söyledik. Can veren. Şefkat ve merhamet Rahman. Kesintisiz biçimde rızık veren Rezzak. Şifa veren de Şafi. Bir olması Ehad dedik. Yaratma özelliğiyle ilgili şeylerden bahsedecek. Musavvir, yaratmasının rastgele değil biçimlendirilmiş ve sanatlı olduğunu ifade eden ismi. Musavvir. Başka, bari sıfatı model olmaksızın canlıları yaratması. Herhangi bir örneğe ihtiyaç duymaksızın canlıları yaratması bari. Halik zaten yaratıcı olması. Başka, basit rızkı genişleten, nafi fayda veren, vehhab karşılık beklemeden bol bol veren, hay hayat sahibi olan, canlı, diri ve hayat sahibi olan, kayyum idare eden, bütün yarattıklarını, evreni idare eden, yöneten. Arkadaşlar bunları isterseniz Google'dan da bakabilirsiniz. Mesela bunların üzerine yazılmış açıklamalar var. Birçok insan ondan anladığını ya da ondan hissettiğini yazıyor. O eserlere de bakabilirsiniz Allah'ın Esma-i Hüsnaları için. Rahman, rahmeti sınırsız olan, Rahim, merhameti sonsuz olan, başka. Kitabınızı şu anda tarıyorum arkadaşlar. Müheymin, koruyup gözeten, kayyum koruyup gözeten, başka.
Başka verdiği. Evet, buraya kadar bunları ezberlemeye çalışın. İsterseniz tek tek ayrıca Google'dan da bakabilirsiniz. Üzerine yazılmış çok eser vardır arkadaşlar Esmaü'l-Hüsna için. Aklınızda kalması için birkaç kez de tekrar edin. Birkaç tane kaynaktan okuyun ki bunları soracaklar. Ve bunların ayetler içinde geçen şeklinde sorabilirler. Onun için kitabınızdan buraları bir daha okuyun diye tavsiye ederim. Sayfa 19 ve 20'yi okuyun. Şimdi bilgi kutusunda Allah'ın sıfatları denilen yere geldi. Ben bir sonraki derste, buraya kadar yeter çünkü bir sonraki derste oradan devam edeceğim. Allah'ın sıfatlarını anlatacağız. Şimdilik bu kadar yeterli herhalde. Teşekkür ediyorum.